Merhaba, Halime ben. Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfı öğrencilerinden Emir Giray'ın annesiyim. Esasen eTwinning projesi ilk başladığı zamanlarda bir takım endişelerimiz vardı. Bu proje kapsamında verilen görevleri yerine getirirken istenilen seviyeye gelebilir miyiz, gelemez miyiz endişesi duymaktaydık. Fakat gelen görevler proje kapsamında gerçekleştiğinde oğlumuz ne kadar çok mutlu oldu ve heyecanla bu projeleri yerine getirdiyse biz de o kadar heyecanlı ve keyifle bu projeleri takip ettik. Bu proje oğluma ezber yapmanın önemi, kitap okumanın faydaları, en önemlisi de kendisine duyduğu güvenin daha fazla arttığını sağlamıştır. Bu konuda gerek okul yönetimine gerekse sevgili öğretmenimiz Handan Yıldız Hanım'a teşekkürleri bir borç biliyoruz. Ve sözü Emir Giray'a veriyorum.
Merhaba, ben Emir Giray. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum. Yeni projelerde bulunmak isterim. Öğretmenime çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Merhaba, benim adım Sinem. Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfı öğrencilerinden Çınar Mehmet'in annesiyim. Öncelikle böyle güzel iki projede bize yer verdiğiniz için Handan hocamız size çok teşekkür ediyorum. Bu projeler sayesinde biz de birçok şey öğrendik. Bu projeler sayesinde Çınar'ın el becerisinin güçlendiğini, resminin daha da güzelleştiğini, ezberinin kuvvetlendiğini ve yeteneklerinin daha da ön plana çıktığını fark ettim. Bu da beni çok gururlandırdı. Ayrıca kitap sevgisi daha da güçlendi. Bu da sizin sayenizde oldu öğretmenim. Size ayrıca tekrar teşekkür ediyorum ve sözü Çınar'a bırakıyorum.
İlk projede adımı görünce çok heyecanlandım. Bu projelerde birçok şey öğrendim ve eğlendim. Bana bu projelerde yer verdiği için öğretmenime çok teşekkür ediyorum. En çok da tekerleme, bilmece ve hikaye canlandırma projelerini zevk alarak yaptım. İnşallah sonraki projelerde de yer alabilirim.
Merhaba, ben Melisa. Antalya Ramazan Savaş Okulu 2B sınıf öğrencisiyim. Öğretmenim Handan Yıldız. Bu projede yer aldığım için çok mutlu oldum. Bu projenin bana katkıları kitap okumam gelişti, resmim gelişti, ezberim gelişti, yeni şiir ve tekerlemeler öğrendim, ekip çalışmasını öğrendim. Yanımda babacığım var. Babacığım, senin bu projeyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii kızım. Merhabalar, ben Serkan, Melisa'nın babasıyım. Bu proje gerçekten çok keyifli, eğlenceli.
Eğitici. Böyle bir projede olmaktan gurur duyduk. Başta Handan Yıldız öğretmenimize ve bu projede emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.